Şimdi Gebze facia raporuna geçiyoruz. Bununla alakalı dün Alican Uludağ'ın bir haberi vardı. Ben de size aktardım dün buradan, biliyorsunuz. Ee, Alican Uludağ'ın haberi şu. Ee, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na ait metro hattı e, inşaatı sebebiyle bu binanın altından geçen e, metro güzergahında yeraltı sularının, zemin sularının yok olması gibi bir durum yaşanmış ve bina temelinden ciddi sarsılarak sonunda bu bina yıkılmış. Bu karara bir erişim engeli kararı getirilmiş. Türkiye'den görülmüyor bu karar artık. Ee, Gebze ikinci Sulh Ceza Hakimliği getirmiş bu kararı. Süvari Çavuş beş kişiye üyelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim Süvari Çavuş. Bu bina, bu kaza sonra, yani bu kaza da demeyeyim, bu cinayet sonrasında dört kişi hayatını kaybetti. Ee, metro inşaatı geçiyor tam binanın altından. Bu binanın altından geçen metro hattı e, binanın göçmesine sebep oluyor. Metro inşaatı sırasında yer altındaki suyun boşalması sebebiyle oluşan boşlukla beraber e, çöküyor bina ve dört kişi ölüyor. Bununla alakalı biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ya da herhangi bir C H P'li belediyede olsaydı bu, e, şu anda ters kelepçeyle belediye başkanları hapse atılıp toplumun önüne atılıyordu. Bakın Ulaştırma ve Altyapı, Altyapı Bakanlığı koskocaman U tabelasını koymayı biliyor metrolarının başına. Şunun şerefiyle namusuyla şuna yapmış oldukları hataya sahip çıkmayı beceremiyorlar. Yani insanların ölümüne sebep olan bakanlıklar listesi yapsak çok az kaldı bu arada sebep olmayan. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı da dahil oldu buna. Ölüme sebep olmayla. Çevre ve Şehircilik de dahil oldu biliyorsunuz. Turizm Bakanlığı da var. Aile Bakanlığı zaten var. Ee, yani daha devam ettiririz bunu. Hani hangi insanın ölümüne sebep olduysanız, eğer varsa ahiret inancınız, bu sizin yakanızı öbür tarafta bırakmayacak. Bilginiz olsun yani. Belki bu dünyada da bırakmaz. Çok sanmıyorum C H P'den öyle bir şey çıkacağını ama seçim kazanırsa. Şimdi bununla alakalı e, yine başka bir rapor var. Üniversitelerden uzmanların yürütmüş olduğu çalışma, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı ve AFAD'la birlikte. Burada artık çöküşün nedeni kesinleşmiş gibi bir şey. Binanın altından geçen metro inşaatı. Ee, burada metro inşaatı sebebiyle zeminde oluşan boşluklar e, yeraltı sularının boşalmasına sebep oluyor ve binanın altında bir göçme yaşanıyor. Bu da binanın inmesine sebep oluyor. Bununla alakalı zamanında e, vatandaşlar şikayette bulunmuşlar.
Diyorlar ki mesela bir şikayette e, metroya olan uzaklık on metre, metro çalışması devam ettikçe çat, e, çatlaklar ve çoğalmaya ve derinleşmeye başladı. Bununla alakalı lütfen önlem alın. Bunun haricinde iki bin on yedide hazırlanan bir rapor var Gebze metrosu ile alakalı. Orada da diyor ki bölgede çöken binanın, o zaman çökmemiş tabii, çöken binanın karşısında bulunduğu binalar dahi boşaltılmalı. Çünkü burada çok ciddi bir risk var. Şimdi bununla alakalı yirmi bir bina, yirmi sekiz iş yeri olmak üzere toplam yetmiş dokuz tane bağımsız, e, birimi tedbiren boşalttılar. E, tabii dört insan öldü bunu anlayana kadar, bunu idrak edene, bunu kafaları alana kadar dört tane insan öldü ve bununla alakalı kimse şimdi cezasını doğru düzgün çekmeyecek. Yine bir tane gariban bulurlar, bütün suçu da üstüne atarlar. Her işte yapmış oldukları gibi. Yani her işte ol-, yapmış oldukları gibi. Ne diyeyim ki abi? Yani neyse.